Aha, süper dostum, ne yapıyorsun?
Nedir Romeo? O elindeki de nedir?
Bunlar pijamaskelilerin yeni balonları. Al bakalım bunları.
Bana getirdin gerçekten.
Evet, Finger Family yaparız.
Miyav miyav miyav.
Şişko parmak oyunu da oynarız.
Hadi oynayalım o zaman. Bir adet kedi çocuk. Pijamaskelilerin balonları çıkmış. Mavi kedi çocuk. Şimdi de kertenkele yeşil. Bunu da parmağımıza takalım. Mavi kedi çocuk. Yeşil kertenkele. Şimdi de elimizde baykuş kız var. Pembe. Onu da buraya takalım. Baykuş kız, kertenkele çocuk, kedi çocuk. Şimdi de sıra kırmızı baykuş kızda. Onu da buraya takacağız. Şişman parmak oyunu çok güzel gidiyor. Pijamaskelilerin yeni balonları harika. Rengarenk oldu. Şimdi sırada son olarak tekrar kedi çocuk. Gördünüz mü nasıl şişti? Onu da buraya takacağım. Evet. Şimdi hazır mısınız? Eğlence başlasın.
Baykuş gözü aşkına. Gözlerime inanamıyorum. Balonlarımız çıkmış. Süper maske.
Evet.
Bu da ne böyle?
Burada şişman parmak oyunu oynayacağız.
Şişko parmak.
Gel bakalım. Evet. Başlayalım mı oyuna?
Başlayalım. Baykuş kız, baykuş kız neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kedi çocuk, kedi çocuk neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kertenkele çocuk, kertenkele çocuk neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kedi çocuk aşkına, kedi kızı aşkına. Bu da ne böyle süper mask?
Şişman parmak oyunu oynuyoruz.
Şişko parmak, şişko parmak neredesin? Haydi başlayalım süper maske. Şişko parmak, şişko parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kertenkele hislerim burada güzel bir şeyler olduğunu söylüyor kedi çocuk.
Evet. Bir bakalım neler var.
Burada şişko parmak oyunu var.
Evet, doğru bildin.
Kertenkele çocuk, kertenkele çocuk neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Baykuş kız, baykuş kız neredesin? Buradayım.
Buradayım, işte buradayım. Kedi çocuk, kedi çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Evet arkadaşlar, şişman parmak oyununun sonuna geldik. Şimdi uçuşa hazır mısınız? Başlıyoruz.
Hazırız.
Kedi çocuk uçuyor. Kertenkele çocuk uçuyor. Ve şimdi de baykuş kız. Hazır mısın? Uçtu. <laughs> Şimdi diğer kırmızı baykuş kız. Ve uçuyor. <laughs> Şimdi de sıra yine kedi çocukta, bende. Uçmaya hazır mısın? Uçuyor, uçuyor. Huu, çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzu kaçırmayın. Sizleri çok seviyoruz.